Kıymetli misafirler, Doktor X'in şimdiki konuşmacısı Uludağ Tıp Fakültesi mezunu. iki bin on iki yılında profesörlük unvanını aldı. Pek çok dernekte kuruculuk, yönetim kurulu üyeliği gibi rolleri bulunuyor. Türk Dermatoloji Derneği bunlardan bir tanesi. Aynı zamanda İnflamasyon Derneği kurucu kurulunda ve dernek başkanlığı görevini sürdürmekte. altı yıl boyunca bölüm başkanlığı görevini yapmış olan hocamız Profesör Doktor Emel Bülbül Başkan bugün bizlere Mevzu Derin başlıklı bir konuşma yapacak. Alkışlarınızla kendisini sahneye davet ediyorum.
Evet, herkese merhabalar. Ben öncelikle bu güzel proje için sevgili Deniz başta olmak üzere Türkiye Klinikleri ailesine ve bu güzel davetleri için de Türk e, Tıp Fakültesi Dekanlığı'na, özellikle sevgili arkadaşım Melda'ya çok teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz doksan yılında çiçeği burnunda bir tıp öğrencisi olarak girdiğim bu kampüste şimdi bu toplantıyı yapıyor olmak benim için çok ayrıcalıklı bir anı olarak kalacak. İnşallah sizlerde de öyle kalır. Gerçekten burada herkes Bursa aşkından, Uludağ Üniversitesi aşkından bahsetti. Benim Uludağ Üniversitesi'ye ilişkim otuz iki yıldır kesintisiz olarak devam ediyor. Peki, kendimi biraz tanıtayım. Ne diyebilirim kendimle ilgili? Akademisyenim, iki çocuğum var. Pointer çalışmıyor ama. Evet, iki çocuk annesiyim ve evliyim. Ve branşım deri ve zührevi hastalıklar. Aslında bunu birazcık açmak istiyorum. Çünkü benim dermatolojiyle, yani deri ve zührevi hastalıklarla ilişkim ilginç başladı. Şimdi inceledim ben. Vücudun en büyük organı, vücut ağırlığınızın yaklaşık yüzde on beşi neredeyse deri. Kilometrelerce sinir ağı var, kilometrelerce damar yapısı var, milyonlarca hücre, milyonlarca bakteri ve bağışıklık sistemi hücresi taşıyor. E bir de bunun yanında saçla ilgileniyorsunuz, tırnakla ilgileniyorsunuz. Ha, bir de bunun zührevi hastalıklar kısmı var. Merak ettim nedir zührevi hastalık diye. Zühre Arapçadan gelen bir kelime, Venüs karşılığı. Venüs de Roma mitolojisinde ki Yunan mitolojisindeki Afrodit'in karşılığıdır. Güzelliğin ve aşkın tanrısı. Ama ne ilginçtir ki cinsel yolla bulaşan hastalıklar için bu ifade kullanılmış. Tabii ben böyle bir cevherin içine düştüğümün farkında değilim. Üniversiteyi birincilikle girmişim, bitirmişim. İlk TUS'umla dermatolojiyi kazanmışım. TUS sınavına girmeden önce aslında başka bir hedefe yönelmiştim ama istediğim kadrolar istediğim yerlerde açılmamıştı. Hedefim bir şekilde memuriyete geçmek, sonraki TUS'larda da istediğim kadro açıldığında oraya yerleşmekti. Dolayısıyla ilk defa evet dermatolojiyi kazandın dediklerinde hissettiğim duygu şaşkınlıktı. Çünkü stajdaki Deneyimim dışında dermatolojiyle ilgili hiçbir deneyimim yoktu. O yüzden ben böyle dermatoloji anlatırken herhalde çok coşkulu anlatıyorum. Öğrenciler bana soruyor, hocam dermatoloji nasıl kazandın, işte şöyle zor bu. Tesadüfen dediğimde gerçekten çok şaşırıyorlar. Ama ben şuna inandım, hayat size bir kapı açıyorsa en azından içeriye girip şöyle bir bakın. Ve ben de biraz da çevremin de etkisiyle o kapıdan girip ihtisasa başladım ve başladıkça ve okudukça sevmek benim bir parçam oldu. Emek verdim ve daha çok sevdim. Tabii o dönemlerde az asistan vardı ve kısa zamanda da poliklinikte çalışmaya başladım. doksan dokuz depremiydi. O zaman poliklinikte asistanım. Bir teyze geldi. Ee, teyzeni muayene edeceğim. Ellerinde ve ayaklarında bir döküntüsü vardı. Vücuduna da yayılmıştı bu döküntü. Ee, tabii her zaman bir hekim olarak tetikleyici faktörleri sorgularsınız. Teyze neden oldu dedim. Kızım dedi, ben doksan dokuz depreminde oğlumu kaybettim. Gelinim ve torunumla yaşıyorum. Gelinim torunumu sevmeme izin vermiyor. Çünkü ellerim bu halde. Torunumu sevemiyorum. Yemek yapamıyorum. Gerçekten çok zor durumdayım. Ne olur beni kurtar. Gerçekten de deprem sonrası birçok deri hastalıklarının o travmayla ya da korkuyla tetiklendiğini görmüştüm ama bu teyzenin hikayesi gerçekten beni vurmuştu. Muayene etmek için yaklaştım. Ellerini uzat bir bakayım dedim. Ellediğimde ağlamaya başladı. Ben de yeni bir asistan sayılırım. Teyze ne oldu sana, bir zarar mı verdim? Dedim. Yok kızım dedi, ben yirmi yıldır sedef hastasıyım. İlk defa sen dokundun. Dilim tutuldu, nutkum tutuldu, ne diyeceğimi bilemedim. Ve o günden itibaren bu tarz hastalıklarla ilgilenmeye, bunlarla bir şekilde insanlara tedavi ederek hizmet etmeye çalıştım. Neden? Çünkü bu insanlar görünüşlerinden dolayı, hastalıklarından dolayı damgalanıyorlardı, etiketleniyorlardı. Etiketlenme sadece yaşlı olduğunuz için, çocuk olduğunuz için, kadın olduğunuz için veya herkesten farklı renginiz olduğu için olmuyor. Deri hastalıklarında bunu hastalar özellikle görünür alanlara yerleştiğinde çok hissediyorlar. İşte sırf bu yüzden belki daha bir duygusal bağla bağlandım kendi branşıma. Bu insanları damgalanmaktan nasıl kurtarırız, hayata nasıl kavuştururuz? Sonra çok hikayeler oldu. Boşanmak üzereyim, evleneceğim, özgüvenim yok, arkadaşlık kuramıyorum, sınıfta beni başka sıraya oturtuyorlar, veliler beni istemediğini söylediler anneme. Bu hikayeleri o kadar çok uzatmak mümkün ki, sırf görünüşünüzden dolayı, elinizde, yüzünüzde olan döküntülerden dolayı otobüste yanınıza oturulmadığını, elinizin tutulmadığını düşünün. İşte benim için dermatolojinin kor noktası, esas noktası bu olmuştu.
Ama tabii bir sürü güzel hikaye de var. Mesela Tara'nın hikayesini anlatmak isterim size kısaca. Aslında Amerika'da iyi bir olimpiyat yüzücüsü, on iki olimpiyat madalyası var. doksan iki yılında Barcelona olimpiyatlarına hazırlanırken hastalığı ortaya çıkıyor ve diğer antrenman yapan arkadaşları, daha doğrusu diğer yüzücüler onunla aynı havuza girmek istemiyorlar döküntülerinden dolayı. Ve yine o suyun kloru, o suyun etkisiyle döküntüleri daha da tahriş edici, daha da can yakıcı hale geliyor. Düşünün, her gün spor yapmak zorundasınız. Bütün sene hazırlandığınız o olimpiyat maçını kazanmak zorundasınız ama bedeniniz buna izin vermiyor. Neyse ki bu hikayeyi Tara başarıyla atlatıyor. Ama yanda gördüğünüz gazete haberindeki küçük oğlumuz atlatamamış. Vitiligo denilen başka bir rahatsızlıktan dolayı sınıfta o kadar örselenmiş ve itilmiş ki en sonunda hayatına son vermiş. Tabii nereden nereye geldik? Aslında bu hastalara baktığımız zaman orta çağda bunların şehrin dışına atıldığını, hatta yakıldığını, belki de cadı muamelesi gördüğünü biliyoruz. Ben bu hastaları tedavi ederken birçok yaşadığım olayda aslında bu damgalanma probleminin hayata kattığı zorlukları hissederek hekimlik yapmaya çalıştım. Ve şunu fark ettim. Şimdi cerrah hocalarımız konuştular. Ne güzel söylediler. Hasta bize geliyor, ameliyat ediyoruz, gidiyor. Ama bizde öyle değil. Dahiliyede dahiliye hocalarım çok iyi bilir. Hasta size bir kere gelir, aranızda gizli bir anlaşma olur. Evlilik gibi. O hasta sizinle ömür boyu yol alır. Eğer iyi bir hekim diyaloğu kurabildiyseniz, eğer hastayı anlayabildiyseniz, ona güven uyandırabildiyseniz. Çünkü bu yolculuğun başında daha hastalığın ilk tanısı konduğunda korku, öfke, şaşkınlık, zaman içerisinde doktor doktor gezerken, yalan yanlış tedavilere başvururken yaşanan bütün o sorunlar ve sonunda tedaviyle birlikte acaba bunu bana iyi gelecek mi, yan etki yapacak mı soruları içerisinde hasta bir yolculuk yaparken ben hekim olarak aslında onun yol arkadaşı, onun mentoru olduğumu düşünüyorum. Bunu yapabildiğim hastada da zaten başarıya ulaştığıma inanıyorum. Kendi başarı öykümde de tabii ki bir araba olarak düşünüyorum ben bu başarıyı. Direksiyonda ben varım ama benim yanımda anlayışlı bir eş, her zaman beni takviye eden bir anne baba ve beni hoş gören çevre dostlarım var. Eğer onlar olmasaydı bu arabayı bu kadar güzel kullanamazdım. Dolayısıyla sizlere, genç arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Eğer bir hastanın sorunu derinde, derideyse inanın sadece o kadar yüzeyel değildir. Sorun çok daha derindedir ve bunu halletmek, bunu çözmek için bir dermatoloğun sadece deriye dokunması yetmez, yüreğine, kalbine de dokunması gerekir. Son olarak kızım da akademiye girdi. Dedi ki, anne dedi ben de tıp okuyorum, kadın olmak nasıl bir şey onu bir anlatır mısın?
Aklıma cam tavan sendromunu metaforunu anlatmak geldi. Hemen özetleyeyim size. Bir grup pireyi bir kavanozun içine koyuyorlar. Biliyorsunuz pireler çok yüksekleri zıplayabilir. Ama bu kavanozun içine giren pireler zıpladıkça tavana çarpıyorlar, zıpladıkça çarpıyorlar, zıpladıkça çarpıyorlar ve üç gün sonunda artık belli bir mesafeye kadar, çarpmayacak kadar zıplamayı öğreniyorlar. Ve siz o kavanozu kaldırdığınızda, kavanoz olmasa dahi o pireler artık yükseğe zıplamıyor. İşte kadının akademideki hayatında aslında hem kendisinin veya çevresinin veya toplumun oluşturduğu bir görünmez cam kavanoz var. Ben baktım şöyle bir dedim ki literatürde ne var ne yok. Gerçekten de kadınlar akademide erkeklerden iki yıl geç e, titir alıyorlar. Daha erken emekli oluyorlar ve kariyer yükseldikçe idari görevlerde daha az görev alıyorlar. Bunun birçok sebebini tartışabiliriz aramızda. Ama son olarak şunu söylemek istiyorum sizlere. Akademide kadın olmak demiyorum, herkesin kendine göre engelleri olabilir. Akademide olmak nedir diye sorarsanız bana, sürekli sürekli zıplayarak, sürekli cam tavanlara vurmak, yeter ki kırılana kadar ya da o cam kavanoz sizin üstünüzden kalkana kadar. Neden bu kadar önemli? Şimdi bu deneyde şunu görmüşler. Bu pirelerin çocukları, yavruları da zıplayamıyor. Yani ben gelecek nesilleri zıplatabilmek için o cam kavanozu sürekli kırmalıyım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.